Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Ermenistan'ın provokasyonlarına devam ettiğini söyledi. Azerbaycan'ın bunlara cevap vermemesi mümkün değil dedi Çavuşoğlu. Erivan yönetimini provokasyonlardan vazgeçmeye çağırdı.
2 gün önce sınırda yaşanan çatışmalar bölgede durumun ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Can Azerbaycan Ermenistan'a kapsamlı bir barış anlaşması imzalamayı teklif etti. Ermenistan uzun süre buna cevap vermedi. Ermenistan provokasyonlara devam ediyor. Yine 2 gün önce böyle bir adımda bulundu. Elbette Azerbaycan'ın buna karşılık vermemesi mümkün değil. Ve Azerbaycan'da da şehitlerimiz var. Şehitlerimize rahmet diliyoruz. Azerbaycan ordusuna, devletine ve Can Azerbaycan'a ve Azerbaycanlı kardeşlerimize de başsağlığı diliyoruz.